Mısır'ın kuzeyinde bulunan Et-Dekaliye ilindeki bir emniyet müdürlüğü binası yanında meydana gelen patlamada on dört polis öldü, doksan altı polis yaralandı. Sağlık Bakanlığı'nın Dekaliye ili yetkilisi yaptığı açıklamada El Mansura Emniyet Müdürlüğü binası yanında meydana gelen patlama sonucunda ölenlerin sayısının on dörde, yaralı sayısının doksan altıya yükseldiğini belirterek bu sayının artabileceğini kaydetti. Güvenlik kaynakları da patlama sonucunda beş katlı Emniyet Müdürlüğü binasının bir kısmının çöktüğünü, bina yanında yer alan bir akaryakıt istasyonunun çöktüğünü, araçların yandığını, bazı iş yerleri ve evlerinde büyük zarar gördüğünü kaydetti. Yetkili daha önce yaptığı açıklamada patlama sonucunda sekiz polisin hayatını kaybettiğini, durumu ağır bir emniyet müdürünün aralarında bulunduğu en az doksan polisin yaralandığını duyurmuştu.